En sevdiği yemek.
Kabak oturtma.
En sevdiği film.
En sevdiğim film Türk mü yabancı mı?
Fark etmiyor.
Fark etmiyor mu? Aklıma gelmiyor şu an. Inception.
En merak ettiği ülke, şehir.
Finlandiya, Helsinki.
En sevdiği öğrenci tipi.
Söz dinleyen.
En sevmediği öğrenci tipi.
Söz dinlemeyen. <laughs>
En sevdiği yazar, şair.
Ya bu çok zor bir soru. En sevdiğim yazar, şair çok sayabilirim. Bir kere kitaplarını okumaktan veya şiirlerini okumaktan çok keyif aldığım şair sayısı çok fazla. Erdem Beyazıt şiirleri beni çok dinlendirir, huzur bulurum. Sezai Karakoç şiirlerini çok severim. Nazım Hikmet şiirlerini seslendirmekten çok keyif alırım. Bu aralar Yavuz Bülent Bakiler şiirlerini öğrencilerime çok okumaya başladım. Orhan Veli en sevdiğim şairler arasındadır. Daha çok sayarım yani.
En sevdiği padişah.
En sevdiğim padişah tabii ki tartışmasız Fatih Sultan Mehmet.
En çok dinlediği müzik türü.
Ya benim burada çok şeyim yok. Yani bir standardım yok. Bir gün kalktığımda Türk sanat müziği de dinlerim. Aynı gün caz da dinlerim. Rock da dinlerim. Ben şunun diğerinden çok daha fazla dinlerim diyebileceğim bir şey yok açıkçası.
En sevdiği semt.
İstanbul'da mı?
İstanbul.
Tabii ki Üsküdar. Okulum Tarabya'daydı. Ben yine de Üsküdar'da oturdum yani.
Yapmayı en sevmediği iş.
Yapmayı en sevmediğim iş. Her işi yaptığım için. <laughs> Yani sevmediğim ne olabilir? Herhalde bulaşık yıkamak. <laughs>
Yılın en sevdiği ayı.
Baharı daha çok seviyorum ama birazcık benim bahar alerjim var. <laughs> Burada bir tezatlık var yani. Hem baharı çok seviyorum hem bahar alerjim var. Ya çünkü yaz çok sıcak oluyor. Çok güzel, çok keyifli. Denize gidiyorsun falan böyle tatil yapıyorsun ama çok sıcak, bunaltıcı oluyor belli bir saatten sonra. Kışın da o kar yağdığı zaman çok güzel oluyor ama o İstanbul'da yaşıyorsanız ve yollar kapatılmışsa kış ayı da sizin için bir sancılı hale gelebiliyor yani.
Haftanın en sevdiği günü.
Pazartesi. <laughs> Ya herkes pazartesi sendromu der ya, ben pazartesi seviyorum. Çünkü öğrencilerime en çok videolar çektiğim, içerikler ürettiğim pazartesi. Çünkü başlangıçları ben çok seviyorum.
En şık giyinen akademi hocası.
En şık giyinen akademi hocası, ya Barış Hoca'yı söylemek lazım. Tabii ben ona takılıyorum, şu ceketinin rengini değiştir artık diye. <laughs> Hep aynı renkte. Ama Mustafa Hoca da iyidir, bizim vergici. O da güzel giyinir. Ama iyi ya, bizim hocalarımız geneli şıktır yani. Birini diğerine seçmeyelim.
En nefret ettiği üç şey.
Hangi konuda?
Hangi konuda? Genel.
Genel.
Genel olarak hocam.
<laughs> Ne güzel. En nefret ettiğim üç şey. Ya nefret kelimesi çok hoş bir şey değil. Ya nefret mi? Sevmediğimiz kısımda zaten söyledik. Nefreti katmayalım biz.
Önümüzdeki 5 senede yapmayı istediği 3 şey.
Önümüzdeki 5 senede bir tanesi, 3 şeyin bir tanesini söylemeyeyim. O içimde saklı şey olur ya hani böyle bir şeyi söylersin olacağı varsa da olmaz derler ya. O yüzden onu söylemek istemiyorum. İlerleyen zamanlarda inşallah gerçekleşirse bunu birçok arkadaşımız zaten duymuş olacak. Diğer iki şeye gelirsek yazmaya devam etmek istiyorum. İlk şiir kitabımız çıktı ama bunun yanında bir hep kişisel gelişim kitapları vardır ya, ben birazcık toplumsal gelişime yönelik bir hazırlığım var. Bununla alakalı eğer birazcık daha kafamı toplayabilirsem belli bir aşamaya kadar getirdim ama toplumsal gelişim temalı. Çünkü biz hep kişisel gelişime yıllarca çok emek verdik ve bu da halkın önemli bir kesiminin bireyselleşmesine yol açtı. O yüzden de kitap yazmaya çok yönelmek istiyorum. Bir de aileme birazcık daha fazla zaman ayırmam lazım.